18 Mayıs Müzeler Günü dolayısıyla Burhaniye Belediyesi Kuvvaki Milliye Kültür Müzesi ziyaretçi akınına uğradı. Burhaniye Belediyesi'ne ait Kuvvaki Milliye Kültür Müzesi, 18 Mayıs Uluslararası Müzeler Günü'nde okullar tarafından düzenlenen ziyaretlerle doldu taştı. İki bölümden oluşan müzede arkeolojik ve etnografik eserler yer alıyor. Dünyaca ünlü tanınmış simaların ve ailelerinin eserlerinin de sergilendiği müzede yaklaşık olarak 1500 eser ziyaretçiler tarafından incelenebiliyor. Aziz Nesin'den Oğuz Tansel'e, Balıkesir Mebusu Cavit Emir'den, Murat Bardakçı'nın dedesi Cemal Bardakçı'ya ait eserlerinde bulunduğu Kuvvaki Milliye Kültür Müzesi'nde yöre halkına ait yöresel eserlerde ziyaretçilerin beğenisine sunuluyor. Vatandaşların yanı sıra, 18 Mayıs itibariyle Burhaniye'deki eğitim kurumlarının da düzenli olarak ziyaret edeceği müze, tüm sene boyunca pazar günleri hariç hafta içi 08, 30 17, 30 cumartesi günü ise 10.00 16.00 saatleri arasında ücretsiz olarak gezilebilecek.